Günler sizi tanıyalım.
Emir ben, Emir Güler.
Emir Bey, malumunuz önümüzde bir yerel seçim var. Ee, bu yerel seçimlerde aday mı parti mi?
Bence aday önemli.
Peki hangi aday sizce daha iyi iş yapar Uşak'ta?
Bence e, biraz daha şu an tam adayların ne yapacaklarını tam belli olmadığı için bir şey söylemek
Projelerini bilmiyoruz, kararsız mı diyorsun?
biraz kararsız.
Yani kendilerini tanıtamadılar.
Pek fazla tanıtamadı. Açıkçası hep herkes bir şeyler söylüyor, herkes bir şeyler yapmak peşinde ancak kime vereceğimiz hala muamma.
Peki teşekkürler.
<laughs> Rica ederim, iyi günler.
Evet, sizi tanıyalım.
Hüseyin Güler ben.
Hüseyin Bey, ee, yerel seçimlerde aday mı parti mi?
Aday önemli bence.
Peki hangi aday sizce daha iyi iş yapar?
E, şehrimize faydalı olan, yani iyi işler yapan aday kazansın diyorum ben.
Peki teşekkürler.
Bence aday önemli. Evet.
Peki hangi aday sizce daha iyi iş yapar Uşak'ta?
Şu anda bilmiyorum. Zaman gösterecek, seçim gösterecek yani.
Ee, yani daha tanımıyor musunuz yoksa karar mı vermediniz?
Şu anda tanımıyorum da.
Kendilerini tanıtamadılar daha henüz.
Evet.
Önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçimlerde aday mı parti mi önemli?
Aday önemli bence ya.
Aday önemli. Peki hangi aday sizce daha iş yapar Uşak'ta?
Milliyetçilik var ya, o bence.
M H P diyorsunuz.
Evet.
Alpay Özgür. Peki neden Alpay Özgür?
Ee, Onun yapacakları daha iyi. Mesela bize bir kart geldi, neler yapacağını söylüyor ama AK Parti hiçbir şey söylemiyor.
Ondan dolayı M H P diyor.
Evet. Yapacakları daha olumlu geldi bana.
Yani o biraz daha mı inandırıcı geldi?
Evet.
Hatice Hanım, önümüzde bir yerel seçim var biliyorsunuz. Bu yerel seçimlerde aday mı parti mi önemli?
Aday önemli tabii ki.
Peki hangi aday sizce daha iş yapar Uşak'ta?
Yani şu an onu <laughs> bende kalsın.
Karar mı veremediniz yoksa şu an bekliyorum sandığımız?
Şu an bakalım. Bekliyoruz, daha karar veremedik.
Önümüzde bir yerel seçim var. E, bu yerel seçimlerde sizce aday mı parti mi önemli?
Vallahi tam bu konuyla ilgili bir şey bilmiyorum.
Yok bilgim, ilgim alakam yok diyorsun.
<laughs> Aynen.
Rabia Hanım sizin?
Ben de yani.
Vallahi aday daha önemli herhalde. Evet.
Yani işi yapacak kişi aday. Parti değil.
E, yani evet.
E, peki hangi aday sizce daha iyi iş yapar Uşak'ta?
Vallahi şimdi ben buranın yabancısı olduğum için yani aslen ben M H P'liyim. <laughs> Artık.
Fark etmiyor nereye gidersem gideyim M H P vereceğim diyorsunuz.
Evet.
Aday önemli.
Peki hangi aday daha iyi iş yapar sizce?
Vallahi benim bir fikrim yok. Çünkü okuyorum.
İlgim alakam yok mu diyorum.
Evet, ilgim alakam yok.
Peki.
Aday önemli tabii. Bir memleket için, milletimiz için aday önemli.
Aday kişi,
Aday. Hizmet edebilecek insanımıza, memleketimize yararlı, ileri görüşlü insanlar tabii ki memleketimiz için önemli. Aday, aday önce, her şeyden önce toplumunu, milletini kardeşçe düşünen, paylaşımı düşünen kardeşimize ihtiyaç. Bu için.
yani kişi, kişilik önemli diyorsunuz.
Tabii en önemli olan, kendini bilen kişilik önemli.
E peki e, peki hangi aday sizce daha iyi hizmet eder Uşak'ta sizce?
Hepsinin hizmeti bugün artık insanımızın görsel olarak ee, yani seçebileceği adaylar kendini göstermekte yani.
Aday da önemli, parti de önemli ama benim için parti şey yani.
Peki hangi parti sizce daha iş yapar Uşak'ta?
Bence AK, AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti?
Ya AK Parti tabii hem iktidar hem yani daha bir şey olur yani öbür aday ne kadar yani parti merkezi destekler. O kadar fazla destekleyeceğini zannetmiyorum yani ama kendi partisinin olduğu zaman, kendi belediye başkanı olduğu zaman daha iyi destekleyeceğini düşünüyorum yani merkez hükümeti.
İktidarın avantajını kullanır diyorsun.
Tabii canım, tabii.
Aday.
Peki hangi aday Uşak'ta sizce daha iyi hizmet eder?
Ben Uşak'ta oturmuyorum, onun için bilmiyorum burayı hiç.
Sizce aday mı parti mi önemli?
<laughs> Tabii ki aday önemli.
Peki hangi aday sizce Uşak'ta daha iyi hizmet eder?
Vallahi ben yabancıyım burada, misafirim. Onun için yorum yapmayayım.
Yorum Uşak'a yorum yapmıyorum diyorsunuz. Peki, teşekkürler. Siz tanıyalım.
İrfan Şahin canım.
İrfan Bey, sizce aday mı parti mi önemli?
Şu an muhakkak ki aday.
Aday önemli.
Aday. Parti ikinci planda.
Siz Uşak'ta mı duruyorsunuz, misafir misiniz?
Hayır değilim ama e, fark etmez, orada burada dursam da önemli değil.
Uşak'taki adayları tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz.
Misafirim.
Misafirsiniz. Aday diyorsunuz, geçiyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki, peki, teşekkürler.
Yerel çünkü. Yerel seçim olduğu için aday önemli.